Evet arkadaşlar, şimdi mini şehrimiz için yaptığımız, yani bizim için yaptığımız mini şehrimiz için kolay bir tane ev yaptık ve şimdi onu size tanıtacağız. Böyle ilk önce böyle dıştan görünüşü bu şekilde, bu telefon neyse. Burası bu şekilde böyle bir tane iki tane girişli kapısı var. Evimiz mavi. Bu şekilde tatlı camları. Böyle bir tatlı acaba.
Hala evimiz için uğraşıyoruz arkadaşlar.
Evet. Böyle perdelerim. Bir tane de pembiş pembiş tatlı bir tane bacası var. Çok tatlı buluyorum ben. Böyle. Bunun için gereken arkadaşlar bir bant, fon karton. Ondan sonra da
Evet arkadaşlar, burası bizim yeni evimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Size de yapımını başka günlerimizde yeni bir tane daha ev yaparız belki. Onun da videosunu yaparken çekeceğiz size.
evet, gerçekten çok tatlı bir ev. Biz bununla burada mini şey videosu çekeceğiz. Bu şekilde tatlı bir ev yaptık. Maviş maviş bir ev. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.